Periyotlarda istiyoruz biz onu. Mesela sosyal aktivitenin olduğu dönemlerde bu, şu saat aralığında sosyal aktiviten var, yolculuğa çıkacaksın vesaire, toplantınız var. Bu dönemde sıvı alımını kısıtlayın diye geçici çözümler önerebiliriz. Ama onun dışında böyle bir kısıtlama mantığı yok.
Yani günde on kere idrar çıkarmak çok normal bir şey değil ama bunu anlıyorum ben.
Değil, tabii. Günde ortalama beş altı kere kabul ediyoruz standartımız.
Değil mi buradan? Peki hocam, e, tanıyı koydunuz. O hanımda idrar kaçırma problemi var. İdrar kaçırmaya eşlik eden başka rahatsızlıklar da oluyor mu yine?
Şimdi bayan idrar kaçırmaya geldiği zaman bunların araştırdığımız zaman ek patolojiler rastlayabiliyoruz. Neyse, örneğin idrar kesesinde taşı var. Kronik idrar kesesi iltihabı var. Böbrek taşı var. Ya da organ sarkması var. Ya da çok şiddetli bir kabızlığı var. Bu tür patolojileri gördüğümüz zaman önce buna sebep olabilecek etkeni ortadan kaldırıyoruz. Bu etken kaldırdık ama idrar kaçırmamız devam ediyorsa bu sefer sadece idrar kaçırmaya yönelik tedavilere geçiyoruz.
Fiziksel bir problem varsa önce onun bertaraf edilmesi gerekiyor ki asıl problem çözülebilsin.
Önce o. Tabii.
Peki e, gelelim tedaviye. Tedavide e, herhalde en masum olan e, egzersizler tedavi yöntemi olarak ve medikal tedavi.
Tabii.
Ama her idrar kaçırma tipi böyle tedavi edilebiliyor mu?
Hayır. Şimdi egzersiz tedavisinin temel mantığı pelvik taban kaslarını güçlendirmek.
Hı hı.
Bu, bu tür tedavilerin yeri olan idrar kaçırma tipi stres tipi idrar kaçırmada. Yani taban gevşemiş olacak, idrar kesesi hafif aşağı sarkmış olacak, buna bağlı olarak idrar kaçırmalar görülecek.
Hı hı. Hı hı.
Bu tür hasta gruplarında fayda sağlıyor. Ama çoğunlukla gördüğümüz hasta grubu da bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani büyük çoğunluğu oluşturduğu için o yüzden hep gündeme geliyor bu. Stres tipi idrar kaçırması varsa pelvik taban egzersizleri, bunların tabii bir sürü çeşitleri var.
Hı hı.
Bunlardan oldukça fayda görüyor.
Ne kadar dönem yapmak lazım bu egzersizleri?
Şimdi bu tür hastalar, bu egzersizleri biz üç ile altı ay arası öneriyoruz. Onun sonucunda değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ek tedavi gerekirse bunun üzerine ekliyoruz. Gene egzersizden vazgeçmiyoruz.
Hı hı.
Tek başına yeterli olmayınca üzerine ilaç tedavisi ekliyoruz. Yeterli olmadığı zaman cerrahi tedavi öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunları bir bütün olarak kullanıyoruz.
Peki e, medikal tedaviyi ve egzersizleri bir arada mı genelde öneriyorsunuz hastaya?
Çok hafif stres tipi idrar kaçırması varsa hastamızın sadece egzersizle başlayabiliriz.
Hı hı.
Ama genellikle bize başvurduğu zaman hastalarımız hafif tipi biraz aşmış oluyor.
Hı hı.
Çoğunlukla egzersizle beraber medikal tedaviyi ortak başlıyoruz ki çabuk sonuç alalım diye.
Hı hı.
Ve sonuçlarda yani orta bir idrar kaçırma yani yoğunluğunda olan bir hastada yarıya yakını bu tedaviyle toparlayabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, bir de bu işin girişimsel tedavi yöntemleri var idrar kaçırmanın, değil mi hocam?
Tabii.
Ee, bunlar hangi durumlarda kullanılıyor ve nasıl tedaviler?
Yani ileri tip idrar kaçırması olan ve medikal ve egzersiz tedavisine cevap vermeyen olgulara biz cerrahi tedavi öneriyoruz.
Hı hı.
Cerrahi tedaviler son yıllarda çok gelişti. Artık on beş yirmi dakikalık bir operasyonla en fazla bir gün hastanede kalarak bu cerrahi tedavi işlemleri yapılabiliyor.
Hı hı.
Onda da basit, basit askı ameliyatları oldukça uygun oluyor.
Onları anlatmanızı rica edeceğim ama önce bir Hatay'a dönelim dilerseniz.
Tabii ki.
Efendim günaydın.
Günaydın efendim.
Ee, televizyonunuzun sesini tamamen kısar mısınız beyefendi?
Tabii.
Evet, bekliyorum ben. Buyurun, sorunuzu alalım.
Ee, yayınınızda öncelikle e, size hayırlı sabahlar dilerim.
Biz de öyle, buyurun.
Ee, ben doktor beye bir şey soracaktım. Benim annem yetmiş üç yaşında. Ee, yalnız e, öksürükle bir idrar kaçırma olayı var. Burada, burada bir hastaneye gitmiştim. Hastanede e, bize e, bir aylık bir tedavi verdi. Tedavinin sonucunun ne olacağını bilemiyoruz. Ondan sonra yani bir hap verdi. Hapın şu anda isim de yok bende.
Hı hı.
Bunu e, te, şey yaptıktan sonra olmazsa doktor beye muayene olma imkanımız olur mu?
Doktor Bey İstanbul'da biliyorsunuz. Tabii İstanbul'a gelirseniz sanıyorum e, Barış Bey'le görüşürsünüz.
Tabii ki.
E, sonuçta bir tıp doktoru herkesi değil mi muayene edip e, tedavi edecektir.
Tabii.
E, anneniz de e, yetmiş üç yaşında öksürmeyle birlikte oluyor dediniz değil mi yanılmıyorsam?
E, evet efendim.
Peki. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
E, yalnız e, bu şöyle bir şey var. E, bazen şiddetli grip oldu bu.
Hı hı.
Ondan dolayı soğuk algınlıklarından kaynaklanan bir olay oluyor.
Hı hı.
Bir de ayrıca kendisini doksan dört yılında e, haca götürmüştüm.
Hı hı.
O geldikten sonra soğuktan sonra o klimalı odalarda kaldığı için şiddetli öksürükten dolayı her öksürdükçe e, idrarını tutamaz duruma gelmişti. Onun için en son çare buradaki doktora müracaat ettik. O da bir, bir aylık bir e, şey, tedavi verdi.
Tedavi verdi.
Tedavinin sonucunda e, yani tekrar geldi.
Nasıl bir tedavi beyefendi verilen?
Tedavi öncelikle de bir, bir hap verdi. Kendisi şu anda kendisi kullanıyor. Günde bir tane kullanılmak üzere. Şu anda yanımda yok. Daha sonra tekrardan e, geleceğini gel söyledi. Ben de e, şu, şu anda herhangi bir on beş yirmi günü falan oldu.
Hı hı.
Herhangi bir değişiklik olmadı.
Peki.
Şayet
Tamam, anladık. Hocam herhalde bir yanıt verecek buna. Hoşça kalın.
Şimdi hastamızın tanımladığı altmış üç yaşında yaşlı bir bayan hasta stres manevralarıyla, yani öksürük, aksırık gibi manevralarla idrar kaçırıyor.
Hı hı.
Bu özellikle yaşlı bayanlarda çok sık görülüyor menopoz sonrasında.
Hı hı.
Genellikle bunlar çok doğum yap, yapmış, menopoz sonrasında biraz kilolu, hafif kabızlık şikayetleri olan hastalarımız.
Hı hı.
Şimdi bu hastaları aldığımızda önce tabii biz rutin muayenemizi yapacağız. Ek bir patoloji olup olmadığını kontrol edeceğiz. Çünkü altmış üç yaşında olduğu için Ek nörolojik hastalıklar ya da organ sarkmaları da ek olabilir. Bunlar ortadan kaldırılacak. Varsa enfeksiyon giderilecek, kabızlık varsa giderilecek. Ondan sonra bu hastalar için ek patoloji yoksa egzersiz ve ilaç tedavisinden fayda göreceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani düzgün bir programla hastayı çok rahatlıkla toparlayabiliriz.
Düzelir diyorsunuz hocam.
Evet.
Peki bir telefon daha alalım, sonra devam edelim. Edirne'den Orhan Bey efendim günaydın.
Günaydın hocam.
Buyurun, e, sorunuzu alalım e, Barış Hocama.
Hocam benim bir sorunum olacaktı. Ben fırında çalışıyorum. Ee, şey olarak çayı çok içiyorum. İdrarımı tutamıyorum yani. Suya fazla yüklenemiyorum. Neden oluyor bunu çözemiyorum yani.
Evet, çok sıvı alındığında sormuştum. Herhalde böyle bir problem Orhan Bey'in.
Şimdi erkek hasta idrarını tutamıyor.
Çok çay içiyormuş ama hocam.
Çok çay, çok çay içebilir ama yani tutması gerekiyor. <laughs>
Peki Orhan Bey, e, siz izlemeye devam edin, yanıtını hocam veriyor zaten.
He? Oldu. Sağ olun.
Peki hoşça kalın, kolay gelsin.
İyi.
Buyurun hocam.
Şimdi bu hastayı iyice bir sorgulamak lazım. Bir erkek hastada bu tip bir idrar kaçırma çok fazla görülen bir durum değildir.
Hmm.
Yani bir cerrahi işlem sonrası mı bu idrar kaçırmaları oldu ya da nörolojik bir hastalığı mı var ya da kişinin ileri derecede prostatı mı var? Ciddi bir değerlendirme yapmak gerekiyor.
Hmm.
Yani bu bilgiyle bir yere varmamız <laughs> mümkün değil.
Ama bununla yani sadece çok sıvı alarak, çay içerek idrarını kaçırıyorsa bu bir sebep olamaz diyorsun.
Tabii yani çay içmek bir sebep değildir. Sadece idrar miktarını arttırır.
Peki hocam, idrar kaçırmada cerrahi sormuştuk. Siz askı ameliyatlarından bahsettiniz.
Evet.
Nasıl bir ameliyat bu?
Askı ameliyatları son yıllarda artık hemen hemen standart tedavi yaklaşımı haline geldi. Basit bir ameliyat. Vajenden yapılan bir girişim. Yaklaşık iki santimlik bir kesiyle idrar kesesinin tabanına, yani idrar kesesinin boyun kısmındaki alana küçük bir prolen mesh yerleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyat süresi on beş yirmi dakika. Böylece tabana bir destek sağlamış oluyoruz. Yani hasta ıkınıp idrarını yapma gayreti ettiği zaman idrar kesesi sarkmıyor ve bu sağladığı de- destekle hasta idrarını kaçırmıyor.
Yani pelvik taban kaslarını mı güçlendiriyorsunuz?
Pelvik taban, pelvik taban kaslarına biz destek koyuyoruz.
Hı hı. Bu durumda problem kalmıyor.
Bu, bu, bu tür ameliyatların başarısı yüzde seksen beş doksanlara kadar varıyor.
Hı hı.
Oldukça başarılı ve etkin bir tedavi yöntemi. En güzel esprisi de uygulaması kolay. Hasta ağır bir cerrahi girişim geçirmiyor. Eski tekniklerimiz karnını açarak onarım teknikleriydi.
Hı.
Onlar büyük cerrahilerdi.
Hı hı.
Ondan sonra bu uygulamalar olayın çok daha yaygınlaşmasını sağladı.
Herkese uygulanabiliyor mu bu yöntem hocam?
Hayır. Şimdi bu yöntemi uygulamanı için, evet burada zaten görüntüde görüyoruz.
Görüyoruz değil mi bu yöntemi? Hı hı.
Bu şekilde şimdi görüntüde tanımladığımız
Evet, ekranı dolduralım.
Vajinal bir girişimle bir tane prolen mesh yerleştiriyoruz.
Hı hı. Bu vajen girişinden e, hı hı, hı hı.
E, vajinada küçük bir insizyon yapılıyor. Her iki laterallere doğru pelvik tabanının altına şu gördüğümüz beyaz prolen mesh yerleştiriliyor.
Bu da pelvik taban kasını güçlendiriyor, destekliyorsunuz.
Şimdi evet.
Çok da basit bir işlem hakikaten görünen.
Hasta sekiz ile yirmi dört saat içinde taburcu oluyor.
Hı hı.
Birkaç kontrolden sonra hasta günlük aktivitesine dönüyor yedinci günden sonra.
Her hastaya yapabiliyor musunuz hocam bu yöntemi?
Hayır, bu, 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 bu hasta <clears throat> çoğu yaşlı ama bunun için çok basit bir spinal anestezi, hatta lokal anesteziyle bile yapılabilir.
Yaşlı çünkü çoğu. Hı.
Bu, bu ameliyatın gerektirdiği durum pelvik taban kaslarının gevşek olduğu grup. Yani bizim stres tipi hastalarımız.
Hı. Bu öksürdüğümüz an, hapşırdığımız an bir anda kaçırmak.
Le daha güldüm tabii. Yani grip olup da bir idrar kaçırdı, kaçırılan durumlarda uygun olan bir tablo bu.
Hı. Hı.
Ama örneğin sıkışma hissiyle tuvalete giderken yolda kaçırma olan bir grup hasta için bu uygun değil.
Onlara ne yapıyorsunuz? Var mı cerrahi işlem?
O tür hastalar için tedavi egzersiz ve medikal tedavidir.
Hı.
Onun için cerrahi gerek